Maslak Sanayi'de kavurmacı Efe Kemal'e geldik. Baba o dumanı içine çekince böyle elin ayağın titremiyor mu senin ya?
Başındayız.
He?
Abi işte göbeği görüyorsun, otuz kilo aldık ya.
Baba şuna bakar mısın ya, otuz kilo mu aldın? Nasıl yemeyeceğim baba, şuna baksana.
Yani şuna baksana abi, gözünü seveyim.
He? Baba bu nedir böyle ya? Bu nasıl bir kavurma ya?
Biliyor musun abi? Et Balıkesir'den geliyor. Sadece Balıkesir. Bunun içinde kendi yağı var. Kendi iliğinin suyu var. Bir de tuz var. Başka hiçbir şey yok. Bu iliği görüyorsun.
Evet.
Bunun böyle içi dolu. Kısmeti olanı bunları veriyoruz abi. Burada da soğan var.
Ha.
Bunu az önce parçaladık verdik. Yani yemek istersen burada abi.
Evet.
Bir dakika mesela. Buradaki ekmek bitti ya. on tane kalınca yenisi yapılacak. Her seferinde böyle.
Ha. Sirlisinden bir hazırlasana, bir görelim olur mu?
Hemen hazırlayalım. İlik suyundan alıyoruz.
Geldik.
Kenar abi.
Bakıyorum şimdi sana. Seni izliyorum. Gözlerimi senden alamıyorum.
Aynen öyle.
Ama Metin şefim herkese koyduğun gibi koy olur mu? Sakın kamera açık diye fazla koyma bak. Ondan sonra derler ki sana fazla koyuyor.
Aman aman. Aman aman. Ben yapar mıyım abi? Bu şekilde bir Adana soğanımız var.
Asıl olay geliyor.
İksir. İksiri de koyduk.
İksirsiz olmaz.
Aynen bu şekilde veriyoruz.
Olay bu mudur?
Budur.